Arkadaşlar, benim adım Arda. Bugün sizlere video nasıl indirilir onu göstereceğim. Ben Mobizen for Samsung'dan çekiyorum. Çünkü benim tabletim Samsung. Çekiyorum. Olmayanlar da Samsung'u indirebilir. Çalışmazsa bir tane daha Samsung şey var, onu indirsin. Ay, şunu kapatalım, tamam. Şimdi buraya giriyoruz. Buraya arama motoruna Mobizen Mobizen for for Android. Aha, çektim. Arkadaşlar, ne yapacağınızı söyleyeyim şimdi size. Buna giriyorsunuz. Tabii bir tableti Samsung olmayanlar buna giriyor ve bunu indiriyorlar. Açılmazsa sonra Mobizen Mobizen for Samsung'u yüklesinler. Açılmazsa eğer. Açılmazsa evet. Mobizen for Samsung'u indirin. Ondan deneyin bir de. Açılmazsa nasıl oldu?
Arda, bugün şu zarfı da götürelim, unutmayalım, tamam mı?
Ha tamam anne. Videoyu, videodayım. Annem de arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Çok kısa oldu. Birkaç oyun sildim. Hungry Shark falan sildim, gördüğünüz üzere yok.
Arda, internet var mı?
Evet anne var.
Ben de niye sorun yaşıyoruz diye.
İnterneti açsana. Yukarıdan.
Uygulama güncellendi.
Bir dakika arkadaşlar.
Nereden açıyorsun?
Ha buna basıyoruz da. Bırak sen onu, rahat bırak, aşağı insin. Tamam bekle şimdi şu Wi-Fi işareti çıksın. Hı, geldi tamam. Rahatsızlık için özür dilerim arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.